Çamurdan olsun senin yanında yerim. Senin yüzünden bu aşkta huzur yok.
Rota oluşturuldu. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Ben aşka karşı çok önceden zenginim.
Sola dönün.
Senin paranla alınacak aşkım yok. İtirazım yok, yorgunum ben de. Aşk benden güçlü çıktı, hayat ölümden hırslı çıktı. Bir şarkı yazdım, hisli çıktı, bana inanmadılar. Üzerine yürüdüm durana karşı, yüreğe taş ördüm vurana karşı. Ey ömrü güzel aşk, bana da karşı diyeceğin de mi var? Çamurdan olsun senin yanında yerim.
Düz devam edin.
Senin yüzünden bu aşkta huzur yok. Ben aşka karşı çok önceden zengin.
Sağa dönün. Düz devam edin. Sağa dönün.
Çamurdan olsun senin yanında yerim. Senin yüzünden bu aşkta huzur yok.
Yetişemezsen el salla. Rampaların ustasıyım, gözlerinin hastasıyım. İstanbul Ankara bir saat, sana sevgim 24 saat.
Kim dokunsa yüzüme seni görür gözlerimde. Kim dokunsa geceme seni bulur sesimde.
Kimseyi koymadım yerine, bir sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense. Kimseyi koymadım yerine, bir sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense. Kimseyi koymadım yerine, bir sen varsın yangın yeri gönlümde. Kimseyi koymadım yerine, bir sen varsın yangın yeri gönlümde. Aklıma ilk gelen sen olacaksın. Ne zaman bir yerlerde aşk dense.
Hiçbir şeyden emin değilim ama yine de emin değilim. Yılların geçmesi sonsuz bir hoşça kal. Her ekim sonrası gün batımı ve gölgende. Kalplerde.